Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Kur'an'ı okumayan ve anlamayan kalmasın. Cehaletle mücadelemiz devam etsin. <clears throat> Bu bölüm Enfal suresinin 5. bölümünden okumaya devam ediyoruz. Yalnız kısa bir duyurum var. Ne kadar da rahatsız olanlar varmış bunu okunmasını, dinlemesini istemeyenlerden. Ama bunlar engel değil. Biz doğru bildiğimiz işi yapmaya devam edeceğiz. Devam. Zafere kadar devam. Okuyalım. Cehaletle mücadelemizde Allah yar ve yardımcımız olsun. Evet. Sevgili izleyiciler, Enfal suresi 5. bölüm 6. ve 8. ayetlerin tefsirini okuyoruz. Allah Teala Müslümanların ve kervanı ele geçireceklerini ve savaştıkları takdirde düşmanı yeneceklerini, böylece iki kazançtan birinin Müslümanlara ait olacağını vaat etmiş. Bunu peygamberine bildirmiş. O da müminlere müjdelemiştir. Bedir'e geldiklerinde kervanın kaçıp kurtulduğunu, onu korumak üzere yola çıkan düşman kuvvetinin de oraya geldiğini öğrendiler. İlahi vaat ile bu bilgi yan yana getirildiğinde ihtimal teke inmiş. Savaşıldığı takdirde zaferin Allah'ı tarafından garanti edilmiş bulunduğu açıkça ortaya çıkmıştı. Artık yenilgiyi ve ölüme sürülen kimselerin korku ve ümitsizlik psikolojisini yaşamak müminlere yakışmazdı. Onlara düşen büyük bir şevk ve heyecan, güçlü bir moral içinde düşmanın üzerine yürümekti. İnsanların can ve mallarına düşkün olmaları ve bunları korumak için gerekeni yapmaları tabidir. Ancak can ve malın uğrunda feda edilebileceği başka değerler de vardır. Din, namus, vatan, kamu yararı, insan hakları bunlar arasındadır. Kolaya kaçarak bedel ödemeden değerleri korumak mümkün olmuyorsa zor olan, nefse hoş gelmeyen hareket tarzı tercih edilecek, gereken maddi ve manevi bedel ödenecektir. İslam'ın hedefi Müslümanların haklı haksız servet elde edip zillet ve adaletsizliğe düşülse bile refah içinde yaşamaları değildir. Amaç kendi ülkelerinden başlamak üzere bütün dünyada hakkın, hukukun ve erdemin hakim olması, zulüm ve baskının ortadan kalkması, dini yaşama ve tebliğ etme imkanının elde edilmesidir. Bedir olayında bu amaca uygun karar ve davranış ise kervanı kovalamak, olmazsa düşmana arkasını dönüp Medine'ye gelmek değil, şeref ve şanla savaşmaktır. Ancak bu takdirde Allah'ın muradı gerçekleşecek, batıl yıkılacak ve hak ayakta kalacaktır. 9. ve 10. ayetlerin tefsiriyle devam ediyoruz. Bedir Savaşı'nda Müslümanların hazırlık ve güçleri yetersizdi. Onları nispetle nicelik yönünden güçlü olan ve daha Mekke'den çıkarken savaşı göze almış bulunan müşrikler arasında galip gelebilmek için ilahi yardım ve moral güce ihtiyaç vardı. Savaş kaçınılmaz hale gelince müminler iman ve tevekküllerinin gereği olarak Allah'a sığındılar. Ondan yardım dilediler. O gün Hazreti Peygamber'in Rabbine nasıl yakardığını Hazreti Ömer şöyle anlatıyor. Bedir günü gelince Resulullah kendi arkadaşlarının 305, müşriklerin ise 1000 kişi o kadar olduğunu görerek hemen kıbleye döndü. Ellerini kaldırdı ve Rabbine yalvarmaya başladı. Allah'ım bana olan sözünü yerine getir. Vaat ettiğini ver. Allah'ım eğer şu bir avuç Müslümanı helak edersen yeryüzünde şirk koşmadan sana ibadet eden kimse kalmayacak. O kıbleye dönük vaziyette ellerini her an biraz daha semaya doğru uzatarak durmadan Rabbine yalvarıyordu. Öyle ki sonunda abası omzundan sıyrılıp yere düştü. Ebu Bekir gidip abasını yerden alarak omzuna örttü. Sonra onu kucakladı ve şöyle dedi. Ey Allah'ın elçisi, artık yeter. O sana vaat ettiğini kesin olarak verecektir. Bu hadise üzerine 9. ayet nazil oldu. Cihat 58. Bu savaşta Allah'ın vaadinin ve Hazreti Peygamber'in duasının neticesi hasıl olmuş, yardıma gönderilen meleklerin bizzat savaşa katılarak düşmana karşı neler yaptıkları bazı sahabiler tarafından görülerek nakledilmiş. Bedir Savaşı'nda meleklerin Müslümanlara yardımı Ali İmran Suresinin 124 ve 125. ayetlerinde de zikredilmiştir. Orada önce 3000 melekle yardım edileceği, bu yetmezse 2000 melek daha gönderileceği, yardımcı melek sayısının 5000'e çıkarılacağı müjdelenmiştir. Açıklamakta olduğumuz 9. ayette ise yardıma gönderilen melek sayısı peşi peşine gelen binlik kuvvetle şeklinde ifade edilmiştir.
Bu rakamlar arasında ilk bakışta bir uyumsuzluk var gibidir. Ancak Arapçadaki ifade özelliği veya olayın tarihi bağlamı ve konusu söz konusu alındığında bir uyumsuzluk bulunmadığı görülecektir. Araplar birçok yerine bin binlerce kelimelerini de kullanmaktadırlar. Buna göre mana birçok melek ile demektir. Olaya tarihi tecrübe açısından bakıldığında görülecektir ki savaşlarda takviye güçleri toptan değil, ihtiyaca göre arka arkaya gönderilmekte. Bu taktiğin düşman üzerindeki etkisi daha fazla olmaktadır. Allah bir şeyin olmasını murat edince onun maddi plandaki sebebini de yaratır. Her şey onun iradesi ve kudreti ile hasıl olur. Sünnetullah diye de ifade edilen ilahi adete kural ve kanunlara göre sonuç kulun irade ve fiiline de bağlanmışsa bu takdirde insan üzerinde düşeni yapacaktır. Bedir Savaşı'nda Müslümanlar kendilerine düşeni yapmışlardır. Allah vaat ve murat ettiği için zafer kazanılacaktır. Bazılarınca bunun hem kendileri hem de yardım konusunda etkileri görülen melekler gönderilerek yapılmasının hikmeti, zaferin müjdesi olsun ve bu sayede kalpler yatışsın, sonuç hakkında güven oluşsun diyedir. Evet sevgili izleyiciler, 5. bölümümüzü tamamladık. 6. bölüm 11. ayetin tefsiriyle devam edeceğiz 6. bölümde. Şimdilik hoşça kalın.